Merhaba arkadaşlar. Dün e, koca karı imanıyla ilgili bir video çektim. E, bu videodan sonra çok sayıda e, dostumuz şöyle yorumlarda bulunmuşlar. İşte hocam hep başkalarının görüşlerini beyan ediyorsunuz. Sizin bu konudaki görüşünüz nedir? İşte size göre iman nedir? Ya da en iyi iman nedir? Gibi bir takım sorular sorulmuş. Bu videoda kısaca buna değinmek istiyorum. Bu videoda ayrıca daha tarafsız, işte bir felsefeci gözünden imanı nasıl anlayabiliriz? Bu konuda yorum yapmak istiyorum. Önceki video biraz daha çok İslam içi tartışmaları, bu konudaki İslam içi farklı argümanları ele alan bir videoydu. Bu videoda biraz daha tarafsız bir felsefeci gözünden de iman nasıl anlaşılmalı? Bu konuda yorum yapmaya çalışacağım. Ayrıca burada yaygın olarak ateistlerin dile getirdiği işte inanç irasyoneldir, inanç dogmatiktir, e, iman irasyoneldir sözlerini analiz etme kanaati e, niyetindeyim. Şimdi öncelikle şunu ortaya koymakta fayda var. Bana göre iman dediğimiz şeyin en az üç tane e, birleşeni var. Yani üç farklı yönü var imanın. Ve bu yönler bence e, karıştırılıyor. Yani çeşitli insanlar tarafından ve bunlar birbirine karıştırabil-, karıştırılabiliyorlar. O yüzden imanla ilgili çelişkili kanaatlerin çıkması bence farklı boyutlarının birbirinden ayrılmamasından kaynaklı oluyor. Nedir bu üç boyut? Birinci boyutla başlayalım. Birinci boyut inanç boyutu ya da felsefecilerin tabiriyle önermesel inanç boyutu. Şimdi nedir önermesel inanç? Önermesel inanç bizim bir e, önermeye inanmamız. Diğer bir deyişle bir önermenin doğru olduğu yönünde kanaat e, belirtmemiz. Buna biz önermesel inanç diyoruz felsefede. Dolayısıyla felsefede genelde inanç derken kastettiğimiz şey bu. Benim diğer videolarımda inanç derken kastettiğim şey aslında bu önermesel inanç. Niye? Çünkü biz felsefeciler önermelerle, önermelerle ilgileniriz. Temel derdimiz budur. Dolayısıyla biz inançtan genellikle bunu anlarız. Bir imanın rasyonel olup olmadığını belirleyen boyutta tam olarak bu boyut. Çünkü önermeler rasyonel veya irasyonel, daha doğrusu önermelere inanmak rasyonel veya irasyonel olabilir. Dolayısıyla ilk boyutu bu açıdan dinler dogmatik midir, işte dinler irasyonel midir kısmını tam olarak e, turnusol kağıdı bu ilk boyut.
Şimdi bir insanın önerme ile ilgili, önermeye inançla ilgili üç tane farklı tavrı olabilir. Ve bu tavır dinler konusunda da karşımıza çıkabilir. Nedir bu tavırlar? Bir, bir inanç irasyonel olabilir. Bir inancın irasyonel olması ne demek? O inancın delillerle çelişmesi, yani mevcut bilgimizle çelişmesine rağmen biz ona inanıyorsak bizim inancımız irasyonel oluyor. Örnek olarak dünyanın şu anda düz olduğuna inanmak irasyonel bir inanç. Neden? Çünkü elimizdeki çok sayıda delil dünyanın yuvarlak olması gerektiğini gösteriyor. Buna rağmen bir kişi bu delillere rağmen dünyanın düz olduğunu iddia ederse o zaman bu inanç irasyonel bir inanç olmuş olabilir. Şimdi dini inancın bu şekilde olduğunu ya da olması gerektiğini söyleyenler olmuş mudur tarihte? Olmuştur. İşte Tertullianus genelde en klasik saçma olduğu için inanıyorum sözüyle özetlenen görüşü klasik irasyonel inanca örnektir. Tabi irasyonel olduğunu inancın çok az dindar iddia etmiştir. Yani aslında delilleri ele aldığımız zaman inanmamamız gerektiği, yani irasyonel olduğu gözüküyor. Ama e, biz buna inanıyoruz e, diyen insanlar çok az olmuştur. İkinci tip inanç, e, arasyonel inanç dediğimiz inanç türü. Arasyonel inanç delillere bakmaksızın inanç, e, delilleri aşkın olduğuna bu inancın, yani mevcut bir hiçbir zaman bizim delilleri inceleyerek bu inanç konusunda kanaat gösteremeyeceğimiz yönündeki e, iddiaya biz arasyonel inanç diyoruz. Yani deliller bunu ne destekleyebilir ne çürütebilir. Dolayısıyla bu delillerin ötesinde bir durumdur. Genelde daha çok akli olmadığını inancın söyleyenler aslında irasyonel görüşü benimsemekten ziyade arasyonel inancı ön plana çıkarıyorlar. Yani dinin arasyonel olduğunu, dini iddiaların e, delillerle ne doğrulanabileceği ne yanlışlanabileceğini iddia eden insanların pozisyonu genelde arasyonel e, pozisyon olarak ifade e, ediliyor. Üçüncüsü e, rasyonel inanç görüşü. Rasyonel inanç görüşünü savunanlar da bir inancın delillerle desteklenmiş olması durumunda o inanca inananlara verdiğimiz isim. Yani bir kişi ne zaman rasyonel olur? İnançları delillerle desteklendiyse. Burada önemli bir e, epistemolojideki bir kavramı hatırlatmakta fayda var. Epistemolojide inançlar iki türlü olabilirler. Önermesel inançlar. Gerekçelendirilmiş inançlar ve gerekçelendirilmemiş inançlar.
E, gerekçelendirilmiş inançlar delille desteklenen inançlara verdiğimiz isimler. Eğer ki gerekçeler, sunulan gerekçeler de makulse, bunlar inancın doğruluk ihtimalini arttırıyorsa o zaman bu inanç, bu önermeye inanç rasyonel bir inanç olmuş oluyor. Yok, bütün delilleri incelediğimiz zaman olasılığı düşürüyorsa, o zaman buna rağmen kişi inanıyorsa ve bu olasılık belli bir değerin altına düşüyorsa o kişi irasyonel bir kişi olmuş oluyor. Bu arada şunu sorabilirsiniz, yani niye e, imanın önermesel inanç boyutu olduğunu e, iddia ediyorsun? Çok basit. Bir dine inanmak demek belli iddialar bütünlüğünün, e, belli iddialar listesini doğru kabul etmek demek. Bu da tabii onlara inanmak demek. Onlarla ilgili doğru kanaat belirtmek zaten inanmak anlamına geliyor onlara. Önermesel olarak inanmak anlamına geliyor. Bir Müslüman mesela Allah'ın var olduğuna inanır. Bu önermenin doğru olduğu yönünde kanaat belirtir. Eğer ki bu kanaati delillere dayanıyorsa, delillerle destekleniyorsa bu gerekçelendirilmiş bir inanç olur. Bu deliller de makulse bu rasyonel bir inanç olur. Bu ayrımı yapmak önemli, bu üçlü ayrımı yapmak önemli. Dindarlar aslında genelde irasyonel görüşü dediğim gibi, yani akli olmadığını iddia edenler bile e, genelde arasyonel pozisyonu aslında tercih ediyorlar. Bu noktada dinlerin irasyonel olduğunu iddia etmek e, ekstra bir adım gerektiriyor. O adım nedir? İşte dinlerle ilgili negatif aslında deliller olduğunu, bu negatif delillere rağmen Müslümanların buna inan veya Hristiyanların veya din, hangi dinden bahsediyorsak inanmaya devam ettiklerini göstermek gerekiyor. Ateistlerin çoğu bunu yapmadan dinleri hemen irasyonel iddia, e, ilan etme yolunu tercih ediyorlar. Ancak bu benim kanaatime göre yanlış. Ancak dinlerin dayandığı temellerin çürük olduğu gösterildikten sonra, e, mevcut delillerle çeliştiği gösterildikten sonra buna inananlar, bu delillerin de farkında olmalarına rağmen inanıyorlarsa irasyonel oldukları iddia edilebilir. Burada daha doğru kanaat aslında hiç delillere bakmaksızın insanların çoğunun Tanrı'nın varlığı veya diğerlerini yani arasyonel bir şekilde kabul ettiklerini söylemek makul olacaktır. Şimdi burada genel, genelde önemli bir karmaşa oluyor gene. İşte ben dahil çoğu e, Müslüman düşünür işte dinlerin rasyonel olduğunu iddia ediyor. Ateistler de diyor ki hayır, rasyoneldir. Burada tabii sosyolojik ve felsefi boyutunu birbirinden ayırmak gerekiyor. Ben şunu kabul ediyorum. Dindarlar içerisinde arasyonel olan, hatta irasyonel olan dindarlar olabilir. Hatta olabilir değil, var. Bunların çoğunluk olup olmadığı da tartışılabilir. Bu tamamen sosyolojik bir araştırmayı e, gerektirir. Ben böyle bir araştırma yapmadım. Yani insanların inançlarını neye dayandırıyorlar? Buna tabii bakmadığım için dolayısıyla e, tam bir kanaat belirtemiyorum. Ben dinler rasyoneldir derken benim iddiam şu: iddia, ideal bir dindar Delilleri inceleyip e, önermesel inancını temellendirmesi gerekiyor. Ve bana göre bu temellendirme makul bir şekilde yapılabilir. Getirilen deliller de güçlüdür. Benim iddiam bu, dinler rasyoneldir derken. Aslında Dawkins gibi yeni ateistler biraz dindarlara bakıp söylem geliştirmeye çalışıyorlar. Yani bak dindarlar işte irrasyonel veya e, ben bir şey iddia ettiğim zaman bazen ateist arkadaşlar diyorlar ki hocam işte dindarlar böyle değil. Ol, olabilir veya olmayabilir. Bu sosyolojik bir araştırma. Ben bir felsefeci olarak beni ilgilendiren boyutu ve bana göre daha önemli olan boyutu dinin iddialarının rasyonel olup olmadığı. İdeal bir e, kişinin delilleri incelediği zaman dinden yana kanaat belirtip belirtilmeyeceği. Yoksa insanların çoğunun ideal olmadığı veya e, böylesi bir yoldan geçmediği rahatlıkla iddia edilebilir. Buna da aslında ben karşı çıkamam. Ha dediğim gibi bilmiyorum. Del, e, burada sosyolojik bir araştırma yapması lazım, yapılması lazım ama aleyhte bir sonuç çıkarsa dindarların çoğunun mesela irasyonel veya arasyonel davranışlar gösterdikleri e, gösterilirse bu elbette ki beni benim iddiamı yanlışlamayacaktır. Çünkü benimki felsefi bir iddia, sosyolojik bir iddia değil. Ateistlerin çoğu da sosyolojik iddiaları dinlere e, mal etmemeleri gerekiyor. Çünkü sosyolojik topluluklar bazen dini inançları ya da ideal yaklaşımları temsil e, edemeyebiliyor. Bir şey daha eklemek istiyorum burada ikinci boyuta geçmeden önce. Gerekçelendirilme noktasında da insanlar e, çok yanlışa ve hataya düşüyorlar. Gerekçelendirme sanki bir şeyin kesin ispatlanması gibi okunuluyor. Veya yanlışlanma işte kesin bir şeyin yanlış olduğunu gösterilmesi olarak okunuluyor. Böyle değil. Böyle bir şey yapmak felsefede veya genel olarak hayatımızın çoğu yerinde imkansız. İşte bazıları diyorlar ya bilim işte gerçekten hakikati gösteremez. Hiçbir şey, hiçbir insani metot bunu yapamaz zaten. Yani biz her konuda akıl yürütüyoruz. Aklımızın sınırları olduğunu farkında olmak gerekiyor. Biz ihtimaller veriyoruz. Dolayısıyla rasyonel demek bir iddianın rasyonel olması ya da temellendirilmesi ya da gerekçelendirilmesi demek o iddianın doğruluk oranının belli bir yüksek seviyeye çekilmesi demek. Kesin olarak ispatlanması, şüpheye yer bırakmayacak şekilde ispatlanması anlamına gelmez bu. Yanlışlanma da keza bir iddianın tamamen ihtimalini sıfıra düşürülmesi değil, sıfıra epey epey yaklaştırılması anlamına geliyor. Dolayısıyla bu da önemli bir nokta. İnsanların çoğu ya işte siz Allah'ın varlığı kesin olarak gösterilemez gibi söylemlerde ya da kesin olarak yanlışlanamaz. Evet doğru ama bu ilginç bir bilgi değil. Hiçbir iddianın doğruluğu kesin bir şekilde gösterilemez ya da şey kesin bir şekilde yanlışlanamaz. Bizim burada yapmamız gereken şey iddianın ihtimalini ölçmeye çalışmak ve o iddianın doğruluk ihtimalinin yanlışlık ihtimalinden daha fazla mı daha az mı olduğuna karar vermek. Daha fazlaysa ona inanmak rasyoneldir.
Daha azsa ona inanmak irrasyoneldir. Yani buradaki temel e, fark iddianın doğruluk ihtimalinin ne olduğu. Bu ilk noktayı beyan ettikten sonra ikinci boyuta geçelim ve burada aslında niye kafa karışıklığı olduğunu da görebiliriz. İmanın ikinci boyutu teslimiyet dediğimiz nokta. İslam geleneğinde ya da Batı felsefesinde genelde güvenmek şeklinde beyan edilen şey. Nedir güvenmek? Bir önermeye göre hareket etmek. O önermenin size söylediği şeylere kendinizi tes- teslim etmek. İşte dini inançları bir kere kabul edersek, İslam'ın rasyonel olduğunu kabul edersek, işte Kur'an'ın Allah'ın mesajı olduğunu kabul edersek, oradaki mesajdaki emirlere, yasaklara, ibadetlere vesaire uymak gerekiyor artık. Ona teslim olmak gerekiyor. İşte bu imanın ikinci boyutu. İmanın ikinci boyutu inanca göre da davranmak, inançlarının gerektirdiğini yapmak. Şimdi insanların çoğu bazen burayı iman olarak sadece görüp işin önermesel boyutunu kaçırabiliyorlar. Bazısı da önermesel boyutuna odaklanıp ikinci boyutunu kaçırabiliyorlar. Şimdi genelde şöyle bir itirazla karşı karşıya kalıyorum ben. Ön, rasyonel midir, değil midir din tartışıldığı zaman. Hocam işte böyle olsaydı, yani delillere göre biz inansaydık o zaman bu iman olmazdı ki. Nerede burada irade? Yani imanda bir irade kısmı var, insan iradesi var. Bir önermenin doğruluğuna, yanlışlığına ben irademle karar vermiyorum ki ya da rasyonel olup olmadığına. Bu doğru bir eleştiri ama bu iki boyutu karıştırmaktan kaynaklı bir eleştiri. Siz e, önermeleri, e, önermeler irade ile ilgili bir şey değildir. Delilleri incelersiniz. Tabi burada delillere karşı açıklık, dogmatik olmama vesaire iradede olan şeyler bunlar ama e, irade ile ilgili olan kısmı bu önermesel inancımızı pratiğe döküp dökmeyeceğimiz. Yani biz mevcut bir elimizde bir önermesel inanç kümesi var. Bu inanç kümesinin bir takım gerektirileri var. Bu gerektirileri yapacak biz yapmayacak mıyız konusu bizim irademizle ilgili olan kısım. Yani ikinci boyut iradenin devreye girdiği boyut. İlk boyut ise aklın devreye girdiği boyut. Elbette ki burada dediğim gibi önermesel bu olasılıksal olduğu için önermelere atfettiğimiz doğruluk veya yanlışlık. Burada tabii her zaman bir seçim ihtimali de var bize. Yani diyelim ki deliller bana göre yüzde altmış, yüzde yetmiş Tanrı'nın var olduğunu ve işte e, Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu gösteriyor. Şimdi bu inanç seviyesinde artık kesinliği arayabilirim ben. Ya daha yükselteceğim, işte yüzde doksan olması lazım, doksan beş olması lazım da diyebilirim. yetmişi yeterli görüp bu tarafa geçiş de yapabilirim. Böylesi bir geçiş hala rasyonel olacaktır. Dediğim gibi yüzde elliden yüksekse rasyoneldir. Ama insanların harekete geçme, geçmek için ihtiyaç duydukları e, doğruluk oranı kişiden kişiye değişir. Burada gene irade aslında buradan oraya zıplamayı noktasında devreye giriyor. Mesela ben yağmur yağacak mı yarın diye düşünmeye koyuldum ve delillere baktım. İşte yüzde altmış ihtimal yarın yağmur yağacağı sonucu çıktı. Şimdi şemsiye alır mıyım? Şimdi alırsam rasyonel olurum. Çünkü biri sorduğu zaman diyebilir ki ya büyük ihtimal ya daha yüksek ihtimal yağması, ondan şemsiye aldım diyebilirim. Ama yüzde altmışı başka bir insan harekete geçmek için yeterli bir oran olarak görmeyebilir. Mesela özellikle risk içeren durumlarda işte yatırım yapacaksınız. yüzde altmış ihtimal bu yatırım başarılı olacak dediğimde bir insan mesela o yatırımı yap, yapmak hala rasyonel tanımını taşısa da yeterince yüksek değil. Ben bu yüzde kırklık riski alamam deyip yatırım yapmayabilir. Dolayısıyla burada Tanrı'nın varlığıyla ilgili, dinin iddialarıyla ilgili biz belli bir olasılıklar bulduk. Bu olasılıklara göre hareket edip etmeme gene bizim irademizin devreye girdiği nokta. Bir felsefeci olarak ben yüzde ellinin üstüne çıkardığım zaman artık o inanca rasyonel derim. Ama o rasyonellik, o epistemik seviye, yani o yüzde ellinin üstündeki seviye bir kişiyi hareket ettirmeye yetmeyebilir. Bir kişi çok yüksek ihtimal verse de çeşitli psikolojik veya başka sebeplerden hareket etmemeyi, yani o inancı pratiğe dönüştürmemeyi tercih edebilir. Dolayısıyla önermesel inançlar, rasyonellik tartışmaları irade ile ilgili tartışmalar değil. İşte bu inancın ikinci boyutuyla birinci boyutunun birbirine karıştırılması bana göre. İkinci boyut dediğim gibi bizim pratiğe inancı döküp dökmememiz meselesi. Yani onun gerektirileri, ona teslim olmak. Aklın bize söylediğine teslim olup olmama noktasında devreye giriyor. O yüzdendir ki bence tabii ilk boyut ki onu ortaya koydum. Bizim ne kadar ihtimal verdiğimiz inançlara ikinci noktamızı belirliyor. Kanaatime göre günümüzdeki bayağı bir insan aslında birinci noktada, iman noktasında yüksek seviye de bir inanca sahip olmadan, yani epistemik olarak çok güvenmeden aslında bu inançlara kendilerine Müslüman diyorlar ve pratiğe de geçiriyorlar. Ama pratiğe geçirmekte siz eğer ki samimi bir şekilde inanmıyorsanız, yani delil seviyeniz yeterli yüksekliktedirse pratiğe geçirmekte tabii zafiyetler oluşabiliyor. Bence bir takım zafiyetler, yani Müslümanların karşı karşıya kaldığı, özellikle işte bazen suçlanıyorlar ya bazı Müslümanlar, işte inanç gerektirilerini yapmıyorlar, işte mesela nasıl bir Müslüman hırsızlık yapabilir, nasıl bir Müslüman işte şunu yapabilir diye bir takım iddialar bazen ortaya getiriliyor. Yani bence birinci noktadaki bir zafiyet tabii bu noktada uymamaya ilişkin bir zafiyete yol açabiliyor.
Bu arada arasyonel ve irasyonel olduğunu inancın savunan dindarlara biz fideist diyoruz. Çünkü fideistler inancı genelde de bunlar arasyonel oluyorlar. Kierkegaard gibi. Yani bunlar akıl aklı aşan bir şeydir inançlar. Bunlar delillerle değerlendirilemez. Dolayısıyla arasyoneldir diyorlar. Bunlara biz fideist e, diyoruz. Bunların karşısında yer alan görüşe de e, delilciler deniyor. Delilciler inancın delille desteklenmesi gerektiğini söylüyorlar. Şimdi ben bir delilciyim. Yani kendi görüşümü soranlar olmuş. Ben bir delilciyim. İnancın delillerle desteklenmesi e, gerektiğine inanan bir e, düşünürüm. Ve bu yeni bir iddia değil. Aslında işte bazıları çok böyle yeni modern bir şeymiş gibi bunu ortaya koyuyorlar. Hayır, tam tersi, hatta ortodoks görüş olduğunu söyleyebilirim bunun. Uzak Doğu dinlerinde, Budizm'de bu böyle. Mesela Budizm'de Buda'ya aklını kullanmadan teslim olmak gerektiği söylenir. Özel bir ilkedir bu. Hatta tam anlamadan teslim olmak gerektiği söylenir. Eğer ki tamamen anlamaya çalışırsanız, akletme ile kavramaya çalışırsanız gerçek bir Budist olamazsınız denir. Bu işte arasyonel olması gerektiğini dini inancın beyan eden bir duruş. Hristiyanlık, Müslümanlık ve Yahudilikte böyle değil. Yahudiliğin, Hristiyanlığın ve İslam'ın Ortodoks teolojisi, kelamı diyeyim İslami terminolojiyle bu yaklaşımı benimsememiştir. Yani delilci yaklaşımı belirlemiştir. Nitekim gelenekte ta Aristo'ya, Platon'a kadar geri götürülebilecek şekilde felsefi e, gelenekte Tanrı inancı ve diğer inançlar delillerle desteklenmeye çalışılmıştır. Kozmolojik delil, teleolojik delil, ahlak delili, ontolojik delil gibi bir sürü farklı Allah'ın varlığı yerinde deliller getirilmeye çalışılmıştır. Ve neredeyse hemen hemen tüm büyük filozoflar, dediğim gibi Platon, Aristo gibi, işte İbn Rüşd, Gazali, Farabi, İbn Sina, Kindi gibi, işte Yahudi'ye gidin Maimonides, Bin Said, Gaon gibi, işte Hristiyanlığa gidin Anselm, Augustin, Thomas Aquinas gibi, modern felsefeye gidin John Locke, Leibniz, Descartes, David Hume, Kant gibi bütün felsefeciler bu argümanlarla ilgili görüş beyan etmişlerdir ve modern felsefeden sonra da bu devam etmiştir. Yani köklü bir geleneği vardır düşünce tarihinde e, Tanrı'nın varlığı ile ilgili delillerin ortaya konulup eleştirilmesi. Dolayısıyla e, delilcilik yeni bir modern bir görüş değil. Tam tersi, dediğim gibi e, entelektüel camianın, en azından entelektüel camianın, e, bütün dinlerin ve felsefecilerin e, baskın e, görüşüdür. Bu anlamda dinler illa irasyoneldir diye bir iddiada bulunmak e, bence yanlış olacaktır. Ateistlerin bu iddiada bulunması da bence yanlış olacaktır. Bu bütün felsefe geleneğini, irasyonel iddia etmektir. Ha, siz şunu söyleyebilirsiniz. Bu insanlar rasyonel olmaya çalışmıştır, hata yapmışlardır. Delilleri bizce yanlıştır. Ama bu insanların içsel olarak ya da bilinçli olarak irasyonel olduklarını iddia etmek çok daha radikal bir iddia. Yani bütün felsefe tarihindeki teist felsefeciler, teist bilim insanlarını irasyonel iddia etmek çok samimi, çok makul bir yaklaşım olmayacaktır. Ama bunların delilleri değerlendirmede hata yaptıkları söylenebilir. Evet, bunlar inançlarını gerekçelendirmeye çalışmışlardır ama gerekçeleri yanlıştır, zayıftır denebilir. Ama bunların dogmatik ya da fideist olduğunu söylemek doğru olmayacaktır. Üçüncü boyutu peki nedir? Bence en çok ihmal edilen boyutu imanın üçüncü boyutu, iman kişide karakter inşa etmesi gerekiyor. O yüzdendir ki geçmiş bazı düşünürler imanı bir erdem olarak görmüşlerdir. Erdem nedir? Erdem karakterlerimizdir aslında. Bizim biz karakter inşasıdır erdem. Biz erdemler üretmeye çalışırız. İman da bir erdem olarak görülmüştür. Tabi iman erdem olması aslında anlayışı kişinin inancını bir çeşit daha iyi insan olmak, daha yüksek seviyede bir insan olmaya bir aracı olarak görmesi. Zaten tabii bu hangi dinden bahsettiğimiz, hangi dinli anlayıştan bahsettiğimiz ve ne kadar samimi olduğumuzla ilgili bir, bir şey. Gerçekten imanın erdem olup olmadığı. Ama eğer ki kişi rasyonellik seviyesi belli bir seviyeye gitti, inanmaya başladı o ilkeleri, o ilkeleri uygulamaya başladı. O ilkeler uygulanırken o ilkelerin kişinin karakterini değiştirmeye de başlaması lazım. Daha iyi bir insan haline getirmeye başlaması lazım. İşte bu durumda iman artık bir erdem haline geliyor. Niye? Çünkü o kişi daha iyi bir kişi yapmaya başlıyor. Eğer ki bir kişi daha iyi bir kişi olmaya başlamıyorsa bu aslında diğer iki boyutunda imanının bir zafiyete işaret ediyor. Diğer boyutlarda kısmen iyi olduğunu söylesek bile üçüncü ay- ayakta hala bir zafiyet olduğuna işaret ediyor. Bence İslam dünyasının şu anda içinde kaldığı sorunların önemli bir boyutu, önemli bir nedeni bu üçüncü boyutun ciddi anlamda dışlanmış ve yeterince yerine konamıyor oluş. Biz daha erdemli, daha nazik, daha kibar, daha iyi, daha yardımsever, daha anlayışlı, daha merhametli, daha entelektüel, daha çok okuyan, daha çok araştıran, daha çok düşünen insanlar haline gelmemiz gerekiyor dini inançlarımızla beraber. Ve bunun için mücadele etmemiz gerekiyor. Bu cihad etmemiz gerekiyor bir anlamda. Ee, bu imanın bence üçüncü boyutu. O yüzdendir ki mesela bazıları aşağılama olarak kullanır ya ateisti. İşte bunlar ateistler ve işte sen dinsizsin. Burada aslında dinsizsin ifadesi biraz erdemsizsin ifadesi anlamına geliyor. Ben tabii bunu e, geniş anlamda almaya karşıyım. Bu ifadeler, yani bir kişi dine inanmıyorsa erdemsizdir anlamına bence kesinlikle gelmiyor. Ahlaksızdır anlamına kesinlikle gelmiyor. Ama bir kişi de gerçekten eğer ki uygularsa bunları, ilerleme olduğu içindir ki bazen insanlar bir kişi yanlış bir şey yaptığı zaman bak bu kişi dinsiz ithamına e, getirmişler. Çünkü bir erdem okuması var burada imanın. Ama bu aslında önermesel ve e, pratiğe indir, pratikleri yerine getirmeden farklı bir şey bu erdemsel kısmı. O yüzdendir ki biz erdemsel kısmı ikinci boyuta indirgediğimiz için de sorun çıkıyor. Yani erdemli olmak ne demek? İbadetleri yerine getirmek. Bu için ikinci boyutu aslında erdem boyutu değil. İbadetleri yerine getirmek bizim inancımızın gerektirlerini yerine getirmek. Ve bu arada niye felsefeciler ilkiyle ilgileniyor dedim. Çünkü ikincisi felsefenin e, doğrudan girebileceği bir alan değil. Yani kişi özgürdür, yani uygular veya uygulamaz. Biz insanların iradesine müdahale edemeyiz. O yüzdendir ki felsefeciler genelde önermesel boyutuyla ilgileniyor. Ben de o yüzden o boyutla ilgileniyorum. Kalkıp insanlara sen şunu yerine getireceksin, bunu yerine getireceksin demeye tabii haddimiz yok. Üçüncü boyutunda belki felsefe biraz devreye girebilir. İşte burası bence tasavvufun da girmesi gereken yer. İdeal yer aslında. Bugün tasavvufta bunu yerine getirenler var, getirmeyenler var. Ama burası aslında kişinin daha iyi bir insan olmaya, keza dini bir takım metinleri okurken biz e, Kur'an'ı okumamız, onu hayata hayatımıza sokmamız demek, yani Kur'an hatırlatıcı olması demek biraz işte bu üçüncü erdem yönünü imanın yerine getirmek demek. Her neyse çok uzadı. Daha söylenecek çok şey var. Başka videolarda bu konuyu açmaya devam edeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.